Merhaba arkadaşlar, ben Turan. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle konuşmak istediğim konu sizin en çok tarattığınız kelimelerden bir tanesi Malta'nın en iyi dil okulları. En iyi kişiden kişiye değişiklik gösterecektir. Ben sadece Malta'da yaşamış ve şu an bu işi yapan bir kişi olarak deneyimlerinden bahsedeceğim. Bana göre en iyi dil okulları daha çok butik okullar değil, daha büyük okullar. Bunlar A C E, E C, Atlas, E S E, L E L gibi okullar. L E L örneğin Sliema'da, Inlingua'da Sliema'da. Bunlar çok büyük, köklü okullar. Dünyanın farklı lokasyonlarında da dil, İngilizce dil okulu hizmeti veren büyük kurumlar. Ama ben öğrencilerimi genel olarak Sliema şehrine çok fazla yönlendirmiyorum. Bunun sebebi Sliema'yı çok seviyorum ama akşam altıdan yediden sonra genel olarak orada yaşlı bir nüfus yaşıyor ve orada akşam altı yedi gibi biraz daha hayat bitiyor. Genel olarak Saint Julian's, Paceville, Swigi'deki okullar butik olsa bile buradaki hayat biraz daha yedi yirmi dört. Sizin için daha sosyal bir ortam olduğunu düşünüyorum. Ee, o yüzden öğrencilerimi genel olarak buradaki büyük okullara yönlendiriyorum. En iyi dil okulları benim için bu saydığım listedeki okullar. Bunların nedenleri lokasyon olarak okulların çok iyi yerlerde olması. Örnek veriyorum E C, A C E, S E, e, Saint Julian's'da çok iyi konumdalar. Okul binaları çok büyük ve öğrenci sayıları çok fazla. Şimdi örnek veriyorum E S E'nin yaklaşık yedi yüz elliden fazla öğrenci nüfusu var. Bu da şuna sebebiyet veriyor. Nationality mixing. Yani siz butik bir okulda eğer elli kişilik bir nüfus varsa belki o butik okul sadece altı yedi tane ülkede çok iyi marketing yapmış. İşte bunlar Brezilya, Kolombiya, Japonya, Türkiye. Örnek veriyorum bir ülke daha söyleyelim, İtalya. Sizin butik okullarda daha az milletten insanla birlikte eğitim almanız mümkün ama daha büyük okullar ekonomik güçlerinden dolayı tüm dünya ülkelerinde daha büyük marketing çalışmaları yaptıkları için sizin sınıfınızda ve okulunuzdaki öğrencilerin ülke çeşitliliği daha fazla olacaktır. Ben bunu bir e, artı olarak görüyorum. Ayrıca bu büyük okullar konaklamada butik okullara göre daha öğrenciye lüks bir yaşam sunabiliyorlar. Bu okulların konaklamaları genellikle okullara yürüme mesafesinde herhangi bir taşıt kullanmadan okuldan çıkıp beş yüz metre sonra belki bir kilometre yürüyerek dil okulu konaklamanıza erişebileceğiniz yerlerde ve sizin tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek mutfakta, klimanız, banyonuz, gerçekten hepsi öğrencilerin ihtiyaçlarına göre tasarlanmış güzel konaklamalarda kalıyorsunuz. Butik okullarla ilgili de şunu söylemek istiyorum. Mevcutları daha az. yetmiş kişi, yüz kişi, yüz yirmi kişi. Ama şöyle bir ortam sunabiliyorlar. Bazı butik okulların konaklamalarında havuz var ve dil okulu konaklamasıyla e, okul binası yan yana, altılı üstlü. Dolayısıyla bu size bir üniversite ortamı da sağlıyor. Öğrenciler Farklı konaklamalara her zaman dağılmıyorlar ve hep iç içe oluyorlar. Bu da sizin sosyalleşmeniz için çok daha iyi bir olanak sunuyor. Son olarak söylemek istediğim, bir dil okuluna gitmeye karar verdiyseniz gerek danışmanınızla gerekse sosyal medyayı kullanarak o okulda eğitim almış kişilerle iletişime geçebilir. Okul ve konaklama ile ilgili, okulun sosyal aktiviteleriyle ilgili ve okulun eğitim sistemi ile ilgili bu öğrencilere soru sorabilirsiniz ve bu şekilde gideceğiniz dil okuluna karar verebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu konuyla ilgili bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.